Tasavvuf eğitimi de tıpkı böyledir. Öğrenciye her bilgi adım adım aktarılır. Takva, tevekkül ve sabır tam olarak öğrenilmeden bir üst bilgiye geçilmesi mümkün değildir. Üst bilgi elbette saklı gizli değil. Lakin gerçekleşmesi için bir zemin gerekir. Aksi halde kayadan süzülen su gibi emilmeden akıp gider. İnsan da hayat yolunu tıpkı tasavvuf yolundaki gibi yürür. Her tecrübe, her karşılaşma, her beklenmedik durum, her zorluk, her sıkıntı, her kazanç, her kayıp, her yenilgi hep bir mertebeye hazırlar insanı. İyi bir çırak, iyi bir ustayla karşı karşıya olduğunun farkındaysa bunların hiçbiri boşa gitmez. Hayatın her anının bir usta-çırak ilişkisi üzerinden inşa edildiğinin farkında olmak çok önemli. Gerçekten de her anımız bir usta-çırak ilişkisidir. Bunu kavrayan ve iyi değerlendiren insanın içinde az önce sözünü ettiğim çatışmaların hiçbiri yaşanmaz. Sürekli kötü tarafını yenmek zorunda kalmazsın. Bir yanın diğer yanına düşman olmak zorunda değildir. İçinde bir cehennem taşıyarak gelip geçmezsin bu dünya deneyiminden. Ustanın içinde iyi ile kötü arasında bir muharebe yaşanmaz. Usta içinde bitmek bilmeyen bir çatışma tanımaz. Aslında kötü söz söyleyeceğim ama en iyisi susayım demez. Zaten kötü konuşmak aklına bile gelmez onun. Çok öfkeliyim ama kendimi yenmek zorundayım. Yoksa bedeli ağır olur, sevdiklerime yazık olur demez. O zaten barış içindedir. Kucaklayıcıdır, uzlaşmacıdır. İçinde yenmesi gereken bir öfke yoktur. Alt etmesi gereken bir kibir yoktur. Biraz mütevazı olayım, insanlara yakın olayım ki burnu havada biri olduğumu düşünmesinler diyerek bir imaj çalışması yürütmez. Bir algı yöneticisi değildir. O hali hazırda zaten içtendir, samimidir, eli açıktır. Kendine saygısı tamdır. Yaratılmışa saygısı tamdır.
Bunun için kendini programlamaz. Samimi olmak için çabalamaz. Zaten o olma hali içindedir. Olmuştur. Olmak bu açıdan çok kıymetli bir haldir. İyi olmaya çalışmazsın, iyi olursun. Öfkeni bastırmak için kendinle savaşmazsın. Sakin kalmaya çalıştım demezsin. Sakin olursun. Dürüst olmak için elinden geleni yapmazsın. Dürüst olursun. Başarmak için diğerlerinin başarısız olmasına ihtiyaç duymazsın. Onlarla daha çok başaracağından eminsindir zaten. Kaybetme korkusuyla hayatındaki insanlara ya da maddi varlıklara sarılamazsın. Her birinin sende misafir olduğunun farkındasındır zaten. Hiç kimsenin ya da hiçbir şeyin sahibi olmadığını bilirsin. Sende kaldıkları sürece başının üzerinde yeri vardır hepsinin. Misafirlik sona erdiğinde yüce gönüllülükle vedalaşırsın. Bu türden güçlü bir yaşam ustalığına sahip olmak için elbette iyi bir eğitim gerekiyor. Zira sözünü ettiğim yetenekler öyle kendiliğinden gelişip serpilmiyor. Dört bir yanımız kıymetli öğretmenlerle çevrili ama biz ne kadar iyi bir öğrenciyiz. Üzerimize akan bilginin ne kadarını emip içimize çekebiliyoruz. Bu kitap dünyanın gelmiş geçmiş en iyi öğretmenlerinden biriyle onun yüzyıllar sonra dünyaya gelmiş öğrencilerini hiç de tesadüf olmayan bir karşılaşmayla bir araya getirmek için kaleme alındı. İyi öğretmenler ölümsüzdür. Çağlar boyu nesilden nesile bilgilerini aktarmaya devam ederler. Birbirlerinin yüzünü hiç görmeyecek bile olsalar iyi öğretmenler doğru öğrencileri bulup seçerler ve o öğrencilerin üzerine rahmet olup yağmaya devam ederler. Semsi-Tebrizi de dünya alemine tanıklık etmiş çok kıymetli öğretmenlerden, ustalardan biridir. Üzerine akıttığı her damlanın emilip bereketli bir toprağa dönüşeceğini görür görmez anladığı Mevlana'ya aktardıklarının büyük etkisi çağımızda da hala sürmektedir ve ilk günkü kadar tazedir, geçerlidir, güçlüdür. Teknolojinin ve bireyselliğin aşırı gelişmesiyle birlikte içine sürüklendiğimiz narsistik bir çağın, hız çağının evlatlarıyız artık hepimiz. Çağın nimetleri giderek lanetimize dönüşmeye başlıyor sanki. Ve sen de bunun farkındasın. Özgürleştikçe yalnızlaşıyor olmamıza anlam veremiyoruz. Başardıkça mutsuz hissediyoruz. Hatta başarmak bile yetmiyor çoğu zaman. Başkalarının başarısızlığına ekmek gibi, su gibi ihtiyaç duyuyoruz.
Romantizmi klişe bulup yerden yere vurduk, kabul. Ama yerine başka hiçbir şey koyamadık. Romantizmden boşalan koltuğa arzular, talepler, beklentiler ve kriterler yerleşti. İlişkilerin içi boşaldı. Anlamsız, yorucu ve yıkıcı güç savaşlarına dönüştü birliktelikler. Beş duyuyla yaşandığında anlam ve değer bulan ilişkiler hız çağında artık sadece görme duyusuyla deneyimleniyor. Hayır, bir de dokunma duygusu var deme. Dokunmak başka, temas etmek başka. Dokunmak ve dokunduğunu hissetmek zaman ister. Temas etmek ise anlıktır. Aşkta da, arkadaşlıkta da, dostlukta da kimseye dokunmuyoruz artık. Anlık temaslarla oyalanıyor ve bunu da kafi buluyoruz. Sonra neden yalnızlaştığımızı sorguluyoruz. Neden güvenecek kimsemiz yok? Neden kimse bize destek olmuyor? Neden kötü gün dostumuz yok? Neden başarılarımızı içtenlikle alkışlayanlarımız yok? Neden sırlarımızı korkusuzca dökebileceğimiz insanlar yok? Çünkü biz de aradığımız insan değiliz artık.